Yeşim çok kötüyüm ya. Ben Sinem'i kaybetmek istemiyorum.
Haklısın ama bunu biraz da Sinem dert edinmeli. Tek başına sen değil.
Galiba, galiba kusacağım.
Tamam. Bırak kendini.
Hop. Dur dur dur. Yavaş dur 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 hop. Of. Amma da ağır mısın ya?
Sinem.
Çıkaralım önce üstünden.
Ya dur. Sinem'e gitmem lazım.
Ya sana dedim bu kadar içme ya. Ya nereye gidiyorsun?
Sinem'e gideceğim. Eve.
Ya biraz dinlen, bir duşa gir, bir rahatla. Bir kahve yapayım sana. Çıkar çıkar çıkar. Hı.
Ya dur ne olursun.
Ah tamam şöyle. Ali. Pekala, sen istedin Sinem.
Alo. Merhaba Sinem, ben Yeşim. Ali banyoda şu anda, o yüzden telefonunu ben açtım.
Nerede banyoda?
Aa, benim evimdeyiz ya. İçkiyi biraz fazla kaçırdı, midesini bozdu. Ama toparladı şimdi, iyi, merak edilecek bir şey yok. Ona sert bir kahve yaptım. İçer içmez sana yollayacağım. Aa bak geliyor Ali, veriyorum Ali'yi sana. Hadi görüşürüz Sinem, hoşça kal. Sinem.
Sinem mi?
Sinem, Sinem.
Alo Sinem.
Allah senin belanı versin.
Ya Sinem. Vallahi durum bildiğin gibi değil.
Sus. Sus, sakın bu eve gelme. Sakın gelme, yüzünü görmek, sıfatını görmek istemiyorum, gelme.
Alo Sinem. Yeşim ne yaptın ya?
Aa, yanlış bir şey mi yaptım?
Elinin körü Yeşim.
<laughs> Ben nereden bileyim? Hem ben yalan söylemeyi beceremem ki. Ortada saklanacak ne var?
Ya niye açıyorsun telefonu? Sana ne?
Ya kadıncağız merak etmesin diye.
Bırak etsin. Merak etsin, çıldıracağına merak etsin kadın. Allah Allah. Sinem benim Ali. Ya Sinem açsana kapıyı. Sinem vallahi durum bildiğin gibi değil. Aç kapıyı. Hadi Sinem Allah aşkına komşular gelecek şimdi hadi. Vallahi durum bildiğin gibi değil ya. Açsana kapıyı.
Ya üf, yine mi ya? Kapıyı kıracaksın ya.
Ya Sinem. Hadi aç kapıyı ne olur ya. Of Sinem vallahi durum bildiğin gibi değil. Allah belamı versin değil ya.
Bıktım sizin kavganızdan be! Komşuya rezil olacağız.
Sinem bak durum vallahi bildiğin gibi değil ya Allah aşkına. Ya Allah! Sinem ne yapıyorsun ya? Allah! Ya ne yapıyorsun?
Çık dedim, çık, çık, git.
Allah! Anacığım nasılsın?
Ah bilmiyorum oğlum. Dün gece kötü kötü rüyalar gördüm.
Ne oldu hayırdır ya?
Ah ne bileyim oğlum. Sen nasılsın? Ha, geçen de aradıydım, sesin pek bir sıkıntılıydı. Ona takıldı kafam. Torunum nasıl? Keyfi yerinde mi? Gelinim ne yapıyor? Alo? Ali, orada mısın oğlum?
Buradayım anacığım buradayım. Ana.
He, de hele yavrum.
Biz Sinem'le ayrılacağız.
Ah! Küller başıma!
Olacak da öleceğe çare yok be ana. Ne yapalım hakkımızda hayırlısı. Tamam anam. Sen üzme hadi artık kendini. Tamam. Öpüyorum ellerinden. Hadi Allah'a emanet ol.
Oh.
Ağlayıp durma. Gördüm Esma. Gördüm. On sene önceden gördüm ben bu işin buraya geleceğini. Bak haklı çıktım.
Aferin size Mehmet ağam, aferin. Sen haklı çıktı ya, gerisi mühim değil. Torunumun günahı ne? Ne olacak şimdi o çocuk?
Anası babası düşünsün. Bir yana.
Sen böyle dedi ya. Sen bu lafı etti ya. Benim daha size diyecek bir sözüm kalmadı.
Söyle, söyle. İçinde kalmasın. Söyle.
Ben İstanbul'a gideyim.
Ne?
İstanbul'a gideyim dedim.
Hiçbir yere gidemezsen.
Gideyim dedim.
Gidersen boşarım.
Boşarsay boşa.
Sen delirdi mi kadın?
Delirdi ya, delirdi. Sen delirttin.
Huriye! Maho! Ben bir gün bu karıyı öldüreceğim. Şart olsun öldüreceğim.
Huriye'ye deli diyen bari kendi akıllı olsa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.